Merhaba, ben Payas Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak çalışmaktayım. Adım Zehra Özkul, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bugün sizlerle birim kesir konusunu öğreneceğiz. Birim kesir konusunu geçmeden önce kesirler üzerinde biraz duralım. Kesir nedir? Bir bütünün eş parçalarından bir ya da birkaçını ifade eden sayısal değere kesir denir. Bir bütünün bir ya da birkaç parçasını ifade eden sayısal değere kesir denir. Şimdi karşımızda dikdörtgen şeklinde sekiz parçadan oluşmuş bir şeklimiz var. Bir dikdörtgenimiz var ve sekiz eş parçaya bölünmüş. Bunun bir, iki ve üç parçasını boyadığımızda bu kesrimizi nasıl gösteririz? sekizde üç şeklinde. Yani dikdörtgenimiz sekiz eş parçaya bölünmüştü. Onu kesir çizgimizin altına yazdık. Ee, kaç parçasını boyadıysak da kesir çizgimizin üstüne yazdık. Kesir çizgimiz e, ortadaki düz çizgidir. Alttaki e, rakam payda, e, üstteki rakam ise payı e, gösterir. Birim kesirler, e, bir kesrin pay kısmı bir ise o kesirlere birim kesir denir. Payı bir olan basit kesirlere birim kesir denir. bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dokuz, bir bölü beş, bir bölü yüz, bir bölü elli, bir bölü bin, bir bölü sonsuza kadar gider. Pay kısmı bir olduğu sürece burası hep birim kesirdir. Bir bütünün eş parçalarından sadece bir parçasını gösteren kesirlere birim kesir denir. bir bölü dört, bir bölü dokuz, bir bölü üç, bir bölü on iki, bir bölü on, bir bölü dört yine birim kesire örnektir. Yine dikdörtgen e, şeklimizden bir parçanın birim kesrine bakalım. E, bu şeklimizin birim kesri bir bölü sekizdir. Hepsi bir bölü sekizdir. O zaman e, burada kaç tane birim kesir var? sekiz tane. Evet, payda kaça bölünmüşse o e, bütünün o kadar birim kesri e, vardır. Her zaman yan yana göstermek zorunda değiliz. Bazen e, farklı yerlerde de birim kesirleri gösterebiliriz. Eğer bir bütün kaç eşit parçaya bölünmüşse o kadar birim kesri vardır. Bu dikdörtgenin sekiz adet birim kesri vardır.
Ee, şimdi buradaki birim kesirlerimizin okunuşuna bir bakalım. İlki yedide bir. yedide bir. bir bölü yedi şeklinde de okunur. yedide bir. onda bir. bir bölü on şeklinde de okunur. onda bir. bir bölü yirmi. yirmide bir. on beşte bir. on beşte bir. bir bölü on beş şeklinde de okunur. otuzda bir. bir bölü otuz şeklinde de okunur. ellide bir. bir bölü elli şeklinde de okunur. ellide bir. Şimdi buradaki şekillerdeki birim kesirlerimizi gösterelim. İlk şeklimiz bir, iki, üç, dört eşit parçaya bölünmüş ve bir parçası boyanmış. O zaman bu şeklimiz dörtte bir. dörtte birlik kesri ifade eder. İkinci şeklimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı eş parçaya bölünmüş ve bir parçası boyanmış. O zaman altıda birdir. altıda bir. Üçüncü şeklimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on eş parçaya bölünmüş ve bir parçası boyanmış. O zaman onda biri ifade eder ve bir bölü on şeklinde de okunur. Dördüncü kesrimiz bir, iki, üç eşit parçaya bölünmüş, bir parçası boyanmış. O zaman üçte bir lik kesri ifade eder ve bir bölü üç şeklinde okunur. Şimdi buradaki kesirlerimize bakalım ve birim kesirlerini bulalım. İlk şeklimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölünmüş ve iki parçası boyanmış. altıda iki. İlk şeklimizin kesirsel değeri altıda ikidir. Ee, bu şeklin birim kesri altıda birdir. İkinci şeklimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya bölünmüş. yedide dört, dört parçası da boyanmış ve yedide dört e, kesrini oluşturmuş. Bunun birim kesri ise yedide birdir.
Aşağıdakilerden hangisi birim kesirdir? A şıkkına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölünmüş ve iki parçası boyanmış. altıda iki. altıda iki bir birim kesir değildir. C şıkkında bir, iki, üç, dört, beş, altı parça görüyoruz ve iki parçası boyanmış. altıda ikilik kesri ifade eder ve altıda iki bir birim kesir değildir. D şıkkı bir, iki, üç, dört parçaya bölünmüş ve iki parçası boyanmış. dörtte iki bir birim kesir değildir. B şıkkında bir, iki, üç, dört e, parçaya bölünmüş ve bir parçası boyanmış. Yani dörtte bir. dörtte bir bir birim kesirdir. Yani bir bütünün eş parçalarından bir parçasını ifade ettiği için dörtte bir bir birim kesirdir. Yandaki kalemlerin dörtte biri kaç kalem eder? Kaç kalemimiz var? İlk önce ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki kalemimiz var. Bu on iki kalemimizi biz eş parçalara bölersek, on iki kalemimizi dört eşit parçaya bölersek üç kalem buluruz. Yani on iki kalemin dörtte biri üçtür. Bunu on ikiyi dörde bölerek de bulabiliriz. on altı elmanın dörtte biri kaç elma eder? Yine on altıyı dört eşit parçaya bölerek e, dörtte birlik kısmını bulabiliriz. dört eşit parçaya böldüğümüzde her bir parçada dört elma e, bulunduğunu gördük. O zaman on altı elmanın dörtte biri e, dört elmadır. on altıyı dörde bölerek de bulabiliriz. otuz yumurtanın altıda biri kaç yumurta eder? Bunu tek tek altı eş parçaya bölebileceğimiz gibi otuz yumurtayı otuzu altıya bölerek de bulabiliriz. otuzun içinde altı beş kere var. beş kere altı otuz. Yani e, altı eş parçaya böldüğümüzde otuzu beşi buluyormuşuz. Yani otuzun altıda biri beştir. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça